Yarın akşam için otobüs bileti alacağım. Yardım edebilir misin?
Etmem. Ben veda etmeyi sevmem.
Bu kimlikler ne? Sen annemmişsin.
Benden seni ayırmasınlar diye Canukam.
Ne zaman gideceğiz?
Bu akşam. Yusuf! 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 Canukam neredesin?
Ne oluyor?
Yusuf yok.
Şşş. Birinden ayrılmak demek ondan kopmak değildir asla. Kalbi giren öyle kolay çıkamaz oradan.
Ya belki de senin kısmetinde başka biri vardır usta.
Yok. Nana'dan başkası olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.